Ben doğmak istemedim. Kendi doğurdu beni ya. Elimde bizonla kaldım.
Oha ne güzel attı lan smoke. Lap diye.
Ulan hepiniz soldasınız, ben sağdayım ya. Püh.
Ya abi sen solda oynuyorsun diye biz sola geldik.
Zaten ben de sola koşuyorum şu an. <laughs> Görmüyor musun?
Adamı öldüremesem alt F4 çekerdim valla.
Beni otomatik sağda doğdurdu beni.
Smoke'un içinde bir yerde adam var ama. Ha, öldüm. Birini aldım da bir tane daha var. Kaldırdı. İkisi de kalktı.
Lan sniper atıyor bana şu an.
Nox bakıyor.
Dur lan, geliyordum.
Yok adam var. Nation sol arkanda adam var kanka.
Ya elimde.
Oha havada ES attı. Helal olsun. Dur bakıyor ya. Biz buradan nasıl gideceğiz?
O kırmızı konteyner orada sniper var ya. Onu öldürmem lazım.
Aaa tırmanalım. Geldi solundan. Abi atamadım beacon'ı. Hop. Solu bize yar etmeyecekler.
Gideceğiz gideceğiz. Şu beacon'dan doğarsam. Hadi benim squad komple sola giriyoruz. Abi hayır, spot yedim.
Abi.
Hayır. Onu görmediniz.
Attım buraya.
Az önce yaptığımı görmedin değil mi?
Öldüm.
Boşver.
Abi canım bir can alsana ona. Çok yok. Arkamızda var bir tane.
Sen gel de buraya beacon at şu kırmızı
Geriye attım ya.
duvarın oraya. Oradaki sniper var mı?
Geriye attım şu an yok beacon.
Evet.
Arkamızdan geldi. Bizim base tarafında. Taşta. Taşta. Arkada.
Bir şey yapamayacağım şu an, orada değilim.
Ha. Ben base döneceğim oraya.
Aa, arkam geldi. Gel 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 gel. Hızlıca koşacağız. Soldan.
Soldan mı?
Adam geliyor yani soldan. Gel gidiyoruz. Oyunum çok kasıyor.
Aşağı düştüm.
Bravo. Beacon varsa sıkıntı yok. Hoş geldin Harun.
Attıydım da inşallah patlamamıştır, elektrik patlar diye.
Yok. Nasıl oluyordu? Ben de yapmak istiyorum webcam bilmem ne. Zorunlu değil. Şey yapıyorsun, normal yayın açıyorsun.
Abi.
Fizide falan. Fizide tank filan nasıl gösterir misin? Harita geldiği zaman onu gösteririm. O anı gösteremem. Gel arka diğer tarafa gidiyoruz.
Selam. Canım bir yere gidemiyorum şu an. Full tarıyorlar ya.
Ha, burada kimse yokmuş zaten. O ne lan? Okey.
Abi direkt aşağı atladım.
Bizim bebeleri avlıyorlar.
Oha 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 deştiler beni. Riski. Riski çıkarma şeyi de yok. Sadece ölüyorum. Ölmezsem.
Ya 50 80 küsur vuruyor ya direkt. Ya full can olman lazım ondan kurtulabilmen için. Ya da biri sana sürekli can basması lazım. Başka türlü zor. Aa, boş ulti attım. Neyse capture'layayım bari.
Oradan adam.
Monitör aldım mı? Yok, monitörü daha şey yapmadım. Benimle iletişime geçmediler. Benim Azerbaycan arkadaş hesap açıyor. Ekleyemiyorum. Ben açıp veriyorum. Onun hesap açılmamış oluyor. Bu nasıl düzelir? Hangi platform için? Mobil mi?
Ya hiçbir şey görmüyorum. Aldık biz bölgeyi. Nasıl ya? Abi şu aşağıya bak. Sadece smoke. Niye oynarsın ki mesela?
Arkadan geliyorlar koridordan. Canım bir yine.
Gelsene ben de öldür kendini ya da yukarı gel. Yukarı gel, yukarı gel.
Nereye atayım yakın?
Oraya bir yere at işte.
Nereden öldüm lan? Girdiğimiz yerdeler. Oha oha, nereden biliyor?
Hayır, karşıdaki dibimi vurdu. <laughs> Karşıdaki beni vurdu. Spot bulmada senin gibisi yok ha. Vallahi bir tık öyle. <laughs> Bizde öyle bir sıkıntı olmuyor. Genelde Garena ve Steam tarafı birbiriyle ekleyemiyor, şey yapamıyor. Eşleşemiyor.
Ya.
Onun haricinde hesap açtığın zaman bir sıkıntı oluşmuyor. Ama süpersin.
Arkamızda lan.
Lan. Spot spot. Hala orada. Hiç vuramadım. Canı dolu. O içerisi kalabalık. Beacon var mı orada? Ya elimdeki yani monitör güzel bir monitör ya. Elimdeki monitörden kat kat daha iyi bir monitör şahsen. Bir daha böyle bir fırsatı bulabilir miyim belli bile değil. Hem de OLED sanırım.
Hayda.
Hayır.
Allah.
No. Kim o Melik? Doğu ben acil, evet. Sana spamlıyorum zaten. Herkes olsun. O süper yerdesin. O gördü mü beni? Gördü. Zort. Ben şu yukarı çıkıp spam kill yapsam çok tatlı olur da hiç çıkamadım.
Arkada ya.
Neredeydi lan? Öldüm. Öldüm. Oo eğim var ya. Yorgun eğim. Maşallah.
Ya aşağıdan niye bana bakıyorsun ki ya? Git önündekini vur. Beni niye vuruyorsun? PC ne zaman toplayacağım?
Galatasaray ya.
Bir ara.
T-Bag mi yapıyor lan o pompalı eleman?
Kim ki o?
Ne bileyim bir tane eleman. Pompalıyla bizi vurdu diye artistlik yapıyor. Nerede ona ya canım.
Adamlar şeyi kırmış lan. Konteyneri kırmış. Çıkamadım yukarı. Tabii beacon'ımız da yok. Şimdi geri koşacağız değil mi?
Ya ölmesem atacaktım da öldüm.
Sen neredeydin? Arkamdan gelmiyor muydun?
C2'ye gittim işte.
Aşağıdan gideceğiz dedim.
Ama kaç tane aşağı.
Aşağı. Daha da aşağıdan. Lan öldü diye bıraktım. Vursana şunu.
Nerede lan şeyi?
Ha solda adam var. Sol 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 sol. Ha, öldü.
Ya yukarıdan bakıyor. Oha çok kişiler.
Post oldum ya.
Kaldırmazsın ya.
Devam devam. Az önce aşağı yanlışlıkla bir şey yaptım. Smoke attım galiba. Oyunum çok kasıyor.
Laptop'tan oynuyorum. Son güncellemeyle düzelmiş bence. Oyun optimizası FSR 2.145 FPS olurum. İstersen de Frame Generation açtığın zaman çok fazla input lag oluşuyor. Oynattırmıyor sana. Ha siktir, yukarıda kaldı ya.
Hani ben açık oynuyorum.
Frame Generation o FSR'dan bahsediyor.
Tamam, ben Frame Generation açık işte.
Tamam, o farklı bir şey direkt. Of, yukarıda kaldı missile'ım ya. Şu an çok canım sıkıldı. Input lag dediğimiz olay, sen mouse'u sağa çevirdiğin zaman hani sen yaparsın, ekran böyle yarım saniye bir saniye sonra gelir. Ona input lag deniliyor.
Kahretsin.
Yani sen sıkarsın ama oyunda bir saniye sonra sıkar.
Ne?
Yani ping gibi düşünebilirsin onu. Ama sen gözle görebilirmiş yani, ping gibi değil. Onu daha çok hissedersin input lag'ı.
Abi nasıl biliyorsun smoke'tan ya yerini ya? Nokta atışı.
Hadi lan. Sadece ben öldüm galiba. <laughs> Adam sadece beni öldürdü missile'la.
Ama tam bir enayiyim.
Abi C1'e koşun. Lan oğlum bir dur da. Adam beacon'ı campliyormuş ki.
Bitti ya, bitti.
Yep, bitti.
GG boys.
Dur hatta ben bitireyim. Bitti. RX 7600 ile 150-170 FPS oynuyorum. Güzel. İşte ben de 60-70 FPS oynuyorum. Ayar konusunu anlatmak lazım. Hiç ortası yok bu olayın, sanırım komple kısmak çözüm olmuyor. Her şeyi low'a çek ya direkt. Her şeyi low'a çek. Texture'ları medium al ya da high al.
Ben de anti-aliasing falan da kapalı. DLSS de kapalı. Bir tek frame gen açık.
Tab'a basmayı unuttum. Kaç kill yaptım? Kafi.